Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani biliyorsunuz ki Fashion Star oyunu tekrardan geldi bu oyun. Onda biz insanların kombinlerini kopya aynısını yapacağız. Kombinlerinin aynısını yapacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir içerik bence. Bu video bayağı güzel olur umarım. Arkadaşlar beni oyundan attı, geri getirdi. Arkadaşlar herhalde daha önceden de denediğim için şey olabilir. Yasaklamış olabilir diyeceğim de zaten oyunu aldı beni. Şu Stella isimli birinin kombinini kopyalayayım. Stella, senin saçlarınla üstün biraz güzel ama pardon altın üstün biraz <laughs> şey garip bir şey ama neyse şu an bekleyemem, senin kombinin aynısını yapacağım. Ben de onu giyeyim. Kızacak mı? Kim ne kadar sinirlenecek merak ediyorum. Bu sefer Stella sinirlenecekmiş gibi duruyor. Ah! Ya nasıl? Arkadaşlar kaybettim. Saçımı aynısı yapacağım. Arkadaşlar koşmam gerekiyor yoksa yandım ben. Ah, herhalde bunu yaptı. Arkadaşlar ne yaptı? Bakayım. Kopya kopya. Takip etmezsem olmaz arkadaşlar. Kendi istediklerini mi alıyor yoksa? Hah, ben de şey yapayım şöyle. Arkadaşlar hastayım bildiğiniz gibi. Bitirdim arkadaşlar. Aa, bir şey daha yapacak. Ha, ayak. Arkadaşlar kombini yeniden başlatacak. Ne yapacak bu?
Arkadaşlar bundan önce bir video çekecektim. Onda hırsız kalmış. Yanlışlıkla hırsıza bastım. Çaldım kombini ya. Arkadaşlar hiç kızmadı bu arada. Gülme işareti bile yaptı ya. İyi bir de kardan adam yapıyor. Hiç böyle yapmıyor. Hiç üzülmedi. Arkadaşlar kombinim kopyalanırsa kopyalansın diyor resmen. <gasps> Arkadaşlar bu video tutmazsa ben zaten fotoğraflarından siliyorum hemen. Çünkü fotoğraf şeyim dolu artık yani. Bir fotoğraf çekemiyorum, atamıyorum video falan. Ve bir de arkadaşlar tüm her şeyim dolmuş. Gigabyte'ım kalmadı, anladınız mı yani? Video atamayabilirim hiçbir zaman. Arkadaşlar bu arada ben eskiden bu isimleri görüyordum ama hiç yani umursamıyordum. Yıldız neden zıplıyorsun? Neyse. Yıldız zıplamana gerek yok. Durabilirsin yanında. Aa ben kazandım. <laughs> Uy, bu kadar para. Yok ya arkadaşlar, ben bunu paramı harcayamam. Arkadaşlar bu arada benim param yok. <laughs> Admin bak buradan sana sesleniyorum. Kreatör olmasam bile bana para ver lütfen. Bana para ver, bana para ver. Bana elmas ver. Admin bana para ver. <laughs> Bana para vermezsen ne olur arkadaşlar? Arkadaşlar admin bana para vermedi. YouTube'u bırakmam ama sinirleniyorum yani admin. Burada ben de varım yani. Burada insan var. Bana biraz para versen. Elmas ver özellikle. Bu ne? 3 elmas ne? Ha arkadaşlar 6 elmasım olacak. Hediye de 3 elmas vermişti. Benim ondan önce 3 elmasım vardı arkadaşlar ya. Bu geldi ama arkadaşlar of of of.
Arkadaşlar. Admin birazcık şey ya. Fazla para istiyor. Admin buradan sana sesleniyorum. Bir bize para elmas vermiyorsun. Ondan sonra her şeyi çok para yapıyorsun admin. Haksızlık değil mi? Ha? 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 Anlamıyorsun. Arkadaşlar bana hak verenler yorumlara yazsın. Hak veriyorum sana diye. Arkadaşlar mağazada bu kadar şey yok bence. Çok az şey var. Ah. Kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Herkes bana istek atmasın. Ama sürekli istek atmayın arkadaşlar. Bıktım artık. Git. Arkadaşlar şunu görün ya. Şunu görün. Arkadaşlar bu ne için var? 125 işte. Benimki dolu artık yani. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bir ilk bölümümüz bu. İnsanların kombinini kopyaladım. Birinci bölüm bitti. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.